Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bir kez daha hepinize iyi akşamlar dileyelim. Evet, beş Ocak iki bin yirmi iki Çarşamba akşamında arkadaşlar G P S ve Wixart üzerinden son güncellemeleri arkadaşlar aktarıyorum inşallah sizlere. Evet, çoktan beri arkadaşlar birçoğumuz kar kış haberleri duymuşuzdur. E, tabii bir çıkaçta soğuk dalga inşallah yaklaşıyor fakat arkadaşlar dediğimiz gibi çok değişken. E, birçok zaten birçoğunuz bu siteyi kullanıyorsunuz arkadaşlar. E, yani dört güncelleme var. Sabah, akşam, e, gece ve öğlen güncellemesi arkadaşlar ve her, her birinde ayrı ayrı e, değişimler oluyor arkadaşlar. Çok ciddi değişimler oluyor. E, fakat e, inşallah şu anda ayın on beşi, on üçü, on üçünden sonra arkadaşlar inşallah e, bir soğuk hava girişi ve yağış girişi görünüyor. Hemen ayrıntılı inşallah bakalım. Evet, şöyle yarınla başlayalım arkadaşlar. Ilık hava inşallah devam ediyor ülkemiz genelinde. Evet, yarın Cuma günü geçtiğimiz arkadaşlar ayın sekizinde bir sistem var diyorduk. Şu anda Rusya üzerinden çok kuvvetli bir şekilde evvelallah arkadaşlar geçiyor bu sistem. E, Türkiye pek bir etki yapmıyor şu anda fakat e, Rusya üzerinden çok kuvvetli oluyor şu anda. Yani Türkiye gelse de gerçekten bu sistem bayağı iyi karlı olabilirdi arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. Evet, cumartesi de arkadaşlar Türkiye dediğimiz gibi bir etkisi olmuyor bu soğuk havanın. Hafif bir sıcaklık düşüşü bekleniyor sadece. Yani hafta pazartesiye kadar çok önemli bir soğuma beklenmiyor arkadaşlar. Hatta görüyorsunuz şu anda yani baya baya bir ılıman gidiyoruz. Yani soğuk hava geçti, geçiyor fakat e, tam tersine ülkemiz genelinde arkadaşlar sıcak hava, ılık hava var. Yani soğuk havayla ılık havanın arasındaki fark bayağı fazla var arkadaşlar. Sıcaklık farkı çok fazla var. Ee, bakalım önümüzdeki günlerde ne olacak. Evet, on birine geçtiğimizde arkadaşlar yine e, hafif bir serinleme bekleniyor. on ikisinde bir soğuk hava girişi var fakat bu çok değişken arkadaşlar. Bu soğuk hava bayağı değişkenlik gösteriyor. on üçü, on dördü arkadaşlar çok kuvvetli bir soğuma değil. E, ara ara işte iç kesimlere karla karışık yağmur, kar olabilir arkadaşlar. Doğu kesimler zaten kar yağışı bekleniyor. Evet, on dördü on beşi görüyorsunuz arkadaşlar. Kuzeyde e, kuvvetli kutup, kutup kutuplar üzerinden gelen soğuklar e, sürekli Rusya üzerinden geçiş yapıyor arkadaşlar inşallah. Yine böyle bir sistemler görünüyor.
Evet, baya baya kuvvetli yani şu anda her ne kadar kışı ılık geçirsek de arkadaşlar baya baya yakınlarımızdan çok ciddi soğuklar geçiyor arkadaşlar. Ve özellikle ayın yirmisi arkadaşlar, yirmisinde Avrupa üzerinde bir blokaj meydana geliyor inşallah arkadaşlar, evvelallah. E, bu blokaj Avrupa'ya soğuk hava, Türkiye'ye ılık hava neden oluyor arkadaşlar şu anda görünene göre. Evet, Afrika üzerinden e, ayın yirmisi gibi tekrar bir ısınma bekleniyor arkadaşlar. E, fakat bu ısınmadan sonra bu blokaj Türkiye'ye gelirse inşallah arkadaşlar beklediğimiz kar yağışlarını alabiliriz. Bunu da takipteyiz inşallah arkadaşlar. Evet, şöyle Türkiye'de bir yağış durumuna da bakalım. E, çünkü inşallah kuvvetli yağışlar bekleniyor. Evet, şöyle yağışa da döndürelim arkadaşlar. Şöyle, evet. Özellikle <clears throat> Cuma gününe itibaren arkadaşlar inşallah kuvvetli yağışlar geliyor. Ee, önümüzdeki hafta sonundan itibaren görüyorsunuz güney, özellikle güney bölgelerde çok kuvvetli yağışlar inşallah var arkadaşlar. Akdeniz'de, Güneydoğu Anadolu'da. Dediğimiz gibi arkadaşlar bu e, bir haftadan sonra tutarlılık çok düşmeye başladı. Yani en fazla bir hafta verelim, ondan sonrasında pek fazla e, bakmayın yani şey yapmayın derim. Kar bakımından <clears throat> kar ne kadar kar gösterse de e, şu anda değişken arkadaşlar. Evet, kar bakımından da pek fazla bir şey görünmüyor arkadaşlar. Yani İnşallah ayın yirmisinden sonrasını bekleyeceğiz. Fakat e, ayın yirmisine kadar bir sistem daha gelebilir. E, az önce sıcaklıkta bakmıştık zaten arkadaşlar. Şu anda bir de Türkiye üzerinden inşallah bakalım. E, şu anda Lodoslu arkadaşlar evvelallah bayağı ısındık. Şükürler olsun, yani ılık havada gereklidir. Evet, şu anda altısı, yedisi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç. Evet arkadaşlar <clears throat> on sekiz on dokuzu gibi bir sistem görünüyor fakat <clears throat> dediğimiz gibi bu sistemler çok değişken ve sürekli yaklaşıyor ve ileri gidiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten sürekli doğudan ilerleyen bir sistemler bunlar. Yani Türkiye'yi bayağı teğet geçiyor. Ee, inşallah bakalım yirmisinden sonraki blokaj Türkiye'de etkilerse arkadaşlar iyi bir kar yağışı alabiliriz. yirmisinden sonra ihtimal daha fazla görünüyor.
Evet, gelişmeler oldukça inşallah arkadaşlar, arkadaşlar aktaracağız. Ee, sistemler bayağı değişken. Özellikle yirmisinden sonraki soğuk havayı bekleyeceğiz inşallah arkadaşlar. Kanalımızı takip edin. E, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Hani bu kışın geçen seneki gibi tabi geçmediği için arkadaşlar e, hani bu kış neden diye böyle olabiliyor diyorlar. Çünkü her sene arkadaşlar ılık e, soğuk kış geçmez arkadaşlar. Her sene kış çok soğuk olmuyor. Yani Türkiye için bu genelde böyledir arkadaşlar. Her sene çok karlı geçmez. E, tabii küresel ısınma e, sebebiyle de biraz fazla sıcaklık da yüksek olduğu için arkadaşlar bu sene biraz daha e, az kış yaşayacağız gibi görünüyor ama inşallah değişebilir. E, bir yandan da önümüzdeki yaz için gerekli arkadaşlar bu ılık havanın olması. E, çünkü çok sert bir soğuk hava yaşadığımız için arkadaşlar geçen sene bir anda ısınmıştık. E, La Niña etkisi, işte bu soğuk hava çökmesi arkadaşlar, La Niña etkisiyle çok e, yazımız da çok sıcak geçti. Ama bu sene inşallah çok şükür böyle bir havada bir hareketlilik var arkadaşlar. Yaz için de inşallah iyi bir şey olacak gibi görünüyor. Yaz için yağış daha rahat ve yağışlı geçebilir arkadaşlar. Yani kışın ılık geçmesi bu bakımdan da biraz iyidir arkadaşlar inşallah. E, yazında kuraklık e, yavaş yavaş azalacaktır inşallah arkadaşlar. İlkbaharda özellikle yağışların artması artmasını bekliyorum inşallah arkadaşlar. E, evet dedik ki ilerleyen zamanlarda inşallah arkadaşlar e, aktaracağız genel olarak, bakalım Allah-u Teala'nın izniyle neler olacak. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar inşallah. Evet, kanalımıza abone olun arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Güle güle.